Ordan Burdan kanalından herkese selamlar değerli dostlar. A yüz bir aktüel ürünlerde haftanın yıldızları ve on lira üzeri alışverişlerde on bir Ağustos iki bin yirmi üçe kadar geçerli gıda temizlik ürünleri var. Çok az sayıda ürün var ama ben yine de haber vermek istedim sizlere. Tarabya tam yağlı eritme peyniri yarım kiloluk ambalajında yetmiş beş lira. Bu indirimler A yüz bir market raflarında var. on bir Ağustos'a kadar da bulabilirsiniz. Eker, İçim ya da Torku markasından yarım yağlı yoğurtlar var. beş kiloluk kovalarında doksan dokuz lira. Ürün markası bölgelere göre farklılık gösterebiliyor. Yani mesela Doğu Anadolu'ya diyelim İçim, Karadeniz'e Torku, Ege'ye veya Güney'e, e, Eker markası gibi A yüz bir mağazalarının kendi inisiyatifi. Bol mix reçel çeşitleri, çilek reçeli ya da vişne reçeli yedi yüz gramlık cam kavanozunda yirmi dokuz doksan beş. Jacobs Selection filtre kahve iki yüz elli gramlık ambalajında altmış dokuz lira. Birşah yarım yağlı yoğurdun iki kiloluk kovası otuz beş elli. A yüz bir haftanın yıldızlarında gıda temizlik ürünlerine, e, bakalım. Birşah pastörize süt bir litrelik kutusunda on dokuz lira. Ahir tam yağlı taze beyaz peynir yedi yüz elli gramlık ambalajında altmış üç elli. Yeğenler buğday unu iki kiloluk on dokuz elli. Finish Quantum özel seri bulaşık makinesi kapsülü içinde elli tane var. on lira ve üzeri alışveriş yaparsanız, e, kasada yüz otuz dokuz doksana geliyor. Yine Beşler Piliç Kangal sucuk dört yüz gramlık ısıl işlem görmüş sucuklardan otuz altı doksan. Baş Tacı markasından mini hindi dilimli salam. Bu da tek porsiyonluk arkadaşlar. E, yetmiş beş gramlık, içerisinde on dilim varmış. sekiz yetmiş beş. Silk and Blue kadınlar için model Bato. Üçlü takım fiyatı farklı beden ve renk seçenekleriyle elli bir yetmiş beş. on T L ve üzeri alışveriş kampanyalarında Colgate diş macunu yetmiş beş mililitrelik ikili kutuda süper fırsat paketi otuz üç doksana geliyor. Colgate diş fırçası da on lira üzeri alışveriş kampanyaları arasında bir artı bir yani ikili diş fırçası otuz üç doksan. Yayınımıza katılan değerli takipçimize hoş geldiniz. Beğen tuşuna basıp destek olduğunuz için de teşekkür ederiz. Birşah meyveli yoğurt çeşitleri beş yüz gramlık kutusunda ister çilekli ister orman meyveli on yedi elli tanesi. Çerezya çıtır leblebi kuru yemiş yüz elli gramlık. Bu da arkadaşlar, ee, fiyatı on iki T L. Snickers Twix Extra hangisini isterseniz tanesi on beş lira. Biscolata Nirvana gofret çeşitleri var. yirmi altı gramlık üç kırk beş. Kekspır sade marshmallowlu kek sekiz tane var içerisinde çoklu ambalajında on iki elli.
Çıt kırıldım balık kraker yüz kırk gramlık. Bu da abur cuburlar arasındaydı. Bunun da fiyatı beş elli. A yüz bir haftanın yıldızları ve on lira üzeri alışveriş fırsatlarında sizlere, e, bir yirmi tane falan ürün vardı. Onlara haber vermeye çalıştık. Yine yeni videolarda, yayınlarda görüşmek dileğiyle desteğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın değerli dostlar.